Merhaba, The Crown'un altıncı sezon ikinci kısım yani final incelemesine hoş geldiniz. Prenses Diana'nın trajik ölümünden ve ölümün kraliyet ailesine etkilerinden bir önceki videoda birinci kısım videosunda bahsetmiştik. Dilerseniz önce ona bir göz atın, ben yine burada bekliyor olacağım. Diana'nın ölümünden Charles ve Camilla'nın düğünlerine kadar uzanan ikinci kısım oldukça üzücü bir şekilde sonlanıyor. Koskoca bir serüvenin sonuna geldik. Bu videoda yine konuşacağımız çok şey var. Bütün olaylardan nelerin doğru olup nelerin yine çok abartıldığından elbette bahsediyor olacağım. Ancak öncesinde daha çok kişiye ulaşabilmemiz için kanala abone olup bildirimleri açmanın ne kadar önemli olduğunu sizlere hatırlatmam gerekiyor. Destek olmak isterseniz açıklamalarda bulunan Patreon linkinden ya da Instagram'ın hediyeler kısmından dilediğiniz miktarda bağış gönderip kanalın daha iyi yerlere gelmesine yardımcı olabilir ve sonraki videolarda kendi isminizi burada görebilirsiniz diyorum ve ayrıca bu videonun spoiler içereceği uyarısını da yaptıktan sonra hazırsanız başlıyorum. Will's Mania adlı beşinci bölüm annesinin acı dolu ölümüyle başa çıkmaya çalışan genç Prens William'a odaklanıyor. Göz önündeki hayatının rahatsız ediciliği bir yana, bir duvar kadar katı ve umursamaz olan aile büyüklerinin tepkileriyle de başa çıkmaya çalışan genç adam çoğunlukla içine kapanmayı tercih ediyor. Çocukken televizyonda duyup severek dinlediğim ama büyüdükten sonra şarkının ne bir sözünü ne de melodisini hatırlayabildiğim The Cardigans grubunun My Favorite Game şarkısıyla yolumu tekrar kesiştirdiği için öncelikle William'a teşekkürlerimi sunmak isterim. Çok güzel bir şarkıdır, size de önermiş olayım. William'ın üniversiteye başlaması onu bulunmak zorunda olduğu bu karamsar topluluktan bir süre uzaklaştırıyor. Kate Middleton'la olan birlikteliğine vesile olan bu süreçten elbette bahsedeceğim ama biliyorsunuz ki William tek çocuk değil. Genel olarak pek sevilen bir isim olmasa da bu sezonun biraz olsun ona değinmesini isterdim. Prens Harry'den bahsediyorum. Harry gerçekten bu sezonda o kadar geri planda kaldı ki sanki ayıp olmasın diye bahsedilmiş gibiydi. Ailenin küçük ve zıpır çocuğu olarak tasvir edilen Harry, günümüzde de biliyorsunuz verdiği röportajlarla ve en son çıkartmış olduğu kitapla çok büyük açıklamalarda bulundu. Bunların birçoğu kraliyet onayı olmadan paylaşılan bilgilerdi ve eğer güncel olarak takip ediyorsanız kendisinin Meghan Markle'la olan sansasyonel evliliği zaten onaylanan bir birliktelik değildi. Bunun üzerine kraliyetteki haklarından feragat edip ailesiyle birlikte Amerika'ya taşınması da bardağı taşıran son damla olmuştu. Özetle kraliyet ailesi Harry'e çok uzun zamandır çok kızgın. Bunun diziye yansıtılma biçimi de açıkçası hiç hoş değildi. Elbette günümüze kadar gelip tüm detaylara yer verilmesini beklemiyordum. Ancak Harry'nin ailenin en aykırısı, en terbiyesizi, hatta en kıskancı olarak tasvir edilişi bana kalırsa çok yanlıştı. Kabul ediyorum, Harry de çok mazbut bir insan değil. Hatta şu Nazi kostümüyle katıldığı parti olayları tamamen gerçek. O dönemde kraliyetin Nazisi başlıklarıyla dünya çalkalanıyor resmen. Ama yine de sonuçta o bir kostüm partisi. Dizinin son iki Sezondur mercek tuttuğu Prenses Diana ve ailesi ana konumuz olan kraliçeyi arka plana attı diyebiliriz. Diana'nın ön planda olmasından asla şikayetçi değilim. Kendisini ne kadar sevdiğimi anlatmaya çalıştım biliyorsunuz. Ama burada bahsedilen olayların gerçeği yansıtma yüzdeleri çok düşük olduğu için bir önceki kısımda izlediğim şeyler beni rahatsız etmedi diyemeyeceğim maalesef. Kendi aralarında bir hikaye yazmışlardı, bize onu izletiyorlarmış gibi bir hava hakimdi. Biliyorsunuz bunları konuşmuştuk. Burada da yine Elizabeth'in William ve etrafında olanlar dolayısıyla geri plana çekildiğini, sadece birkaç bölümde göz önüne çıktığını görüyoruz. İşte onlardan bir tanesi Tony Blair mevzusu. Kendisi İngiltere tarihinin en başarılı başbakanlarından biri olarak anılıyor. The Crown'da da bunun etkilerini fazlasıyla görüyoruz. Hatta o kadar ki Kraliçe Elizabeth'in tahtını ve tacını kaybettiği kabuslar görmesine neden olacak kadar. Açık konuşmak gerekirse bu sahneleri saçmalığın daniskası olarak nitelendirmek isterim. Monarşi insanlık tarihinin en gereksiz olaylarından biri olarak anılabilir. Bu konu belki biraz tartışılabilir. Ama Elizabeth gibi gerçekten siyasi ve politik açıdan ülkesinin bütün hamlelerini koruyan ve her köşesine gözü gibi bakan bir devlet insanı böyle bir egemenlik gücüne sahipken gelip geçici bir başbakanı kıskanmaz diye düşünüyorum. Evet, aralarında zaman zaman ufak çekişmeler yaşanmış. Hatta kraliçenin Blair'i sevmediği de aşikar. Ama sonuç olarak biri on yıllar boyunca tahtın başında oturmuş bir hükümdar, diğeri ise kısa bir süreliğine ülkesine hizmet etmiş olan bir görevli. Sezonun hatta dizinin açık ara en iyi bölümlerinden biri olan The Ritz'ten bahsedeceğim. The Crown'un en başından beri görünmez kahramanı olduğunu düşündüğüm bir isim var. O da Prenses Margaret. Ablasının saltanatından tutun aile yaşamına kadar her zaman onun bir iki adım gerisinde kalmış olan Margaret, bana göre hem dizide hem de gerçek hayatta kendi hayatını yaşayamamış bir kadın. Albay Peter Townsend ile yaşayamadıkları ilişkileri ikisinin de hayatlarının mahvolmasına sebep oldu. Bir tanesi prenses hayatı boyunca partilere, eğlenceden eğlenceye koşmuş, ne yaşamış diyebilirsiniz. Sevdiği adamla evlenmesine izin verilmemesinin ardından Prenses Margaret hayatını hiçbir şekilde umursamayarak yaşamaya devam ediyor. Ve bugüne kadar hiçbir şekilde önemle bakmadığı bedeni kendisini yetmiş iki yaşına kadar taşıyabiliyor ve şimdiye kadar geçirmiş olduğu sayısız felcin ardından hayata gözlerini yumuyor. Bana kalırsa Prenses Diana'nın ardından bu dizideki en üzücü veda Prenses Margaret'a aitti. Margaret'in yetmişinci doğum günü partisinde bahsetmeye çalıştığı ama ablası tarafından engellenen konuya gelmek istiyorum. Elizabeth'in kardeşini durdurmasının bir sebebi var. Çünkü bu yaşananlar kelimesi kelimesine doğru. sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı İngiltere lehine sonuçlandıktan sonra Londra'nın ortasında koskocaman bir parti veriliyor ve bütün kayıtlar Prenses Margaret ve o dönemde hayatta olan babaları dolayısıyla hala prenses olarak anılan Elizabeth kutlamalara katılabilmek için evden sıvışıp kaçıyorlar. Bence bu sahneyi iyi ki dahil etmişler. Sezona hareket katan En güzel sahnelerden bir tanesiydi. Tepki çeken fakat izlerken benim hoşuma giden bir başka şey Kate ve William'ın tanışma hikayesiydi. Elizabeth'i yine gölgeye atıyor ve yanlış detaylar barındırıyor olmasına rağmen sezona hareket katan bir başka olay örgüsüydü diye düşünüyorum. Çiftimizin Saint Andrews Üniversitesi'nde tanıştıkları doğru. Ancak Kate'in burada Prenses Diana ile çok kısa bir diyaloğu olduğunu görüyoruz ve bu kesinlikle doğru değil. Çünkü Kate Middleton daha öncesinde Prenses Diana ile hiç tanışmadıklarını bir röportajında belirtmiş. Bunun gibi House of the Dragon'da da Rhaenys karakteriyle tanıdığımız Eve Best'in burada Kate'in annesi olarak karşımıza çıktığını ve neredeyse her sahnede kızıyla Prens William'ı bir araya getirmeye çalıştığını görüyoruz. Bu da aynı şekilde kesinliği bilinmeyen ve muhtemelen yanlış olan şeylerden bir tanesi. Ancak Kate'in üniversitede düzenlenen defilede giydiği o sansasyonel kıyafet birebir kopyalanmış. Bir önceki videoda da söylemiştim. Dizi, makyaj, kostüm, mekan ve halka açık bir şekilde gerçekleştirilen olay ve törenler konusunda ciddi anlamda çok başarılı. Sonlara doğru yaklaşırken çok güzel bir sürprizle daha öncesinde Elizabeth karakterine hayat vermiş olan Claire Foy ve Olivia Colman bizlere eşlik ediyor. Imelda Staunton'ın Elizabeth'i tahtı büyük oğlu Charles'a bırakıp bırakmama konusunda dehşet bir ikilemde kalırken onlar bizlere yardımcı olacak. Ancak Charles'ın magazinsel aşk hayatı hem Diana'nın trajik ölümü hem de yeni gelini Camilla'nın da Charles gibi kendi eşini aldatarak uygunsuz bir ilişki sürdürüyor oluşu kraliçeyi çok bariz bir şekilde rahatsız ediyor. Elizabeth'in Camilla'dan çok uzun bir süre hoşlanmadığını bir önceki videoda nedenleriyle birlikte açıklamıştım. Kraliçenin tahtı oğluna bırakma durumu söz konusu olduğunda kendisi bunu din adamlarına danışmak istiyor. Uygun bir karar olacak mı acaba diye. Onların cevabı ise apaçık bir hayır oluyor. Her ikisi de kendi yuvalarını dağıtıp uygunsuz bir birliktelik yaşadıkları için. Zaten bu konuya çok pozitif bakamayan Elizabeth, Camilla ve Charles'ın düğün töreninde uzatmayı planladığı konuşmasını yarıda kesiyor ve böylelikle tahtına ömrünün sonuna kadar sahip çıkmaya karar verdiğini görüyoruz. Elizabeth'in şakacı yönlerinin paylaşılması da çok güzel detaylar olmuş. Ayrıca gelinin kendisinden daha beyaz ve daha şık giyinerek çok güzel mesajlar verdiğini düşünüyorum. Çünkü zamanında Camilla da Charles ve Diana'nın düğününe beyaz giyip gitmiş. Tören bir yandan devam ederken kraliçenin başka bir yola yöneldiğini görüyoruz. Kendisi Prens Philip'le biraz metaforik biraz da duygusal vedalarının ardından gerçekten kelimeleri insanın boğazına düğümleyen bir sahneyle veda ediyor. Biliyorsunuz Kraliçe ikinci Elizabeth yetmiş yıllık saltanatının ardından doksan altı yaşında sekiz Eylül iki bin yirmi iki yılında hayata gözlerini yumdu. Eleştirdiğim ve belli bir kısmına katılmadığım düşüncelere sahip olsa da başarılı devlet insanlığıyla takdir edilmesi gereken bir hükümdar. Erkek egemen bir dünyada yetmiş sene bir devlet yönetip geride kendi ülkesi için güzel şeyler bırakan bir insan çok nadir bulunur. Ve Elizabeth'in son zamanlarını canlandıran oyuncu Imelda Staunton, kraliçenin ölüm haberini setteyken aldığından ve başına gelen ürkünç olaydan bahsediyor. Instagram sayfamda bu videoyu paylaşmıştım. Sizi oraya da bekliyorum. Diziye gelecek olursak The Crown benim çok severek izlediğim, gerçekten bir süre saygılı ve başarılı bir biçimde ilerleyen ama maalesef son iki sezonuyla Diana mevzusunda takındıkları yanlı tavır dolayısıyla favori listemden üzülerek çıkarttığım bir dizi oldu. Eskiden gerçekleri o kadar net bir şekilde paylaşıyorlardı ki kraliyet ailesiyle papaz olacak duruma gelmişlerdi. Ancak son zamanlarda bu durumun tam tersine dönmüş olması bence büyük bir hayal kırıklığıydı. Yine de başarılı prodüksiyon tasarımları ve efsane oyuncularıyla kendini kalite bakımından diğer dizilerden soyutlayabilecek bir dizi The Crown. Yakın ve uzak dahil olmak üzere tarih bilgilerimi yenilememe yardımcı olduğu için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgili anneciğimin bana anlattıklarından hatırladığım kadarıyla ve kendim arşivlerden ulaştığım bilgiler sonucunda sizlere izlenebilir bir video sunmaya çalıştım. Ben de altıncı sezon için yaptığım ikinci ve son Crown videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Benim The Crown'un finali hakkındaki düşüncelerim bu şekilde. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Daha çok kişiye ulaşabilmemiz için yorumlarınızı aşağıda paylaşıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.